Bismillahirrahmanirrahim. Yedinci söz. Şu kainatın tılsımı muğlakını açan Âmentü tübillahi ve bil yemil ahir. Allah'ın varlığına ve birliğine ve ahiret gününe iman ettim. Ruhu beşer için saadet kapısını fetheden ne kadar kıymetdar iki tılsımı müşkil küşa olduğunu ve sabır ile halikına tevekkül ve iltica ve şükür ile rezzakından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abat yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnektar bir bilet, bir zad ahiret, bir nur kabir olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker, meydana harp ve imtihanda, kar ve zarar deveranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin yara ile yaralı ve arkasında cesim bir aslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor ve gözü önünde bir dar ağacı dikilmiş bütün sevdiklerini asıp mahvediyor onu da bekliyor hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var nef yediliyor o biçare şu dehşet içinde meyusane düşünürken sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırha nurani bir zat peyda olur. Ona der, meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen o iki müteaffin yaraların iki güzel kokulu Gül-i Muhammedi aleyhissalatu vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et. Ta doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti. Doğru olduğunu tasdik etti. Evet ben yani şu bir çare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim. Pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam, çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi. Karşısında durdu. Ona dedi, hey arkadaş gel gel, beraber işret edip keyif edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım, şu hoş şarkıları dinleyelim, şu tatlı yemekleri yiyelim. Sual, Ha ha nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi. Hazır keyfimizi bozmayalım. Sual. Ha şu ellerindeki nedir? Cevap. Bir ilaç. At şunu sağlamsın. Neyin var alkış zamanıdır? Sual. Ha şu beş nişanlı kağıt nedir? Cevap. Bir bilet. Bir tayinat senedi. Yırt bunları. Şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım der her bir desise ile onu ikna çalışır. Hatta o bir çare ona biraz meyleder. Evet insan aldanır. Ben de öyle bir desese aldandım. Birden sağ cihetinden rahat gibi bir ses gelir der sakın aldanma ve o destasa de ki eğer arkamdaki arslanı öldürüp önümdeki dar ağacını kaldırıp sağ ve solundaki yaraları def edip peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa bulursan haydi yap, göster, görelim. Sonra de, gel keyif edelim. Yoksa sus hey sersem. Ta Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin. İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğünü ağlayan nefsim. Bil, o bir çare asker ise sensin ve insandır. Ve o arslan ise eceldir ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır ki gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder kaybolur. Ve o iki yara ise birisi müzic ve hadsiz bir aczi beşeri, diğeri elim nihayetsiz bir fakr-ı insanidir. Ve o nef ve yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun sefere imtihandır. Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Evet, şu kutsi tılsım ile ölüm, insanı mümini, zindanı dünyadan, bostanı cinana, huzuru rahmana götüren bir musahhar at ve burak suretini alır. Onun içindir ki, ölümün hakikatini gören kamil insanlar, ölümü sevmişler. Daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan mürür zaman o iman tılsımı ile Sani Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit, mucizatın akşını, havarıkı kudretini, tecelliyat rahmetini, kemal lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebettül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder. Ve o iki ilaç ise biri sabır ile tevekküldür. Halikanın kudretine istinat, hikmetine itimattır. Öyle mi? Evet. Emri kun fe kun. Ol der ve olu verir. Re, malik bir sultanı cihana, ac tezkeresiyle istinad eden bir adamın ne pervası olabilir? Zira en müthiş bir musibet karşısında, innalillahi ve inna ileyhi raciun. Sabırlılar o kimselerdir ki başlarına musibet geldiğinde biz Allah'ın kullarıyız. Yine ona döneceğiz derler. Deyip itminanı kalp ile Rabbi Rahim'ine itimat eder. Evet, arife Billah acizden, mehafetullah'tan telezzüz eder. Evet, hafta lezzet vardır. Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa, ve ondan sual edilse en leziz ve en tatlı haletin nedir? Belki diyecek, aczimi, zafımı anlayıp validemin tatlı tokatından korkarak yine validemin şefkatli sinesine sığındığım halettir. Halbuki bütün validelerin şefkatleri ancak bir lema yetecelli rahmettir. Onun işindir ki kamil insanlar acizde ve hafullahta öyle bir lezzet bulmuşlar ki kendi hal ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip Allah'a acz ile sığınmışlar. Aczi ve hafı kendilerine şefaatçi yapmışlar. Diğer ilaç ise şükür ve kanaat ile talep ve dua ve rezzak rahimin rahmetine itimattır. Öyle mi? Evet, bütün yeryüzüne bir sofrayı nimet eden ve bahar mevsimini bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir cevvad kerimin misafirine fakr ve ihtiyaç nasıl elim ve ağır olabilir? Belki fakr ve ihtiyacı hoş bir iştiha suretine alır. İştiha gibi fakrın tezidine çalışır. Onun içindir ki kamil insanlar fakr ile fahretmişler. Sakın yanlış anlama. Allah'a karşı fakrını hissedip yalvarmak demektir. Yoksa fakrını halka gösterip dilencilik vaziyetini almak demek değildir. Ve o bilet Senet ise başta namaz olarak edai ve feraiz ve terki kebairdir. Öyle mi? Evet. Bütün ehli ihtisas ve müşahedenin ve bütün ehli zevk ve keşfin ittifakıyla o uzun ve karanlıklı ebedül avat yolunda zadü zahire, ışık ve burak ancak Kur'an'ın evamirine imtisal ve nevahisinden içtinap ile elde edilebilir. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez. Onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. İşte ey tembel nefsim! Beş vakit namazı kılmak, yedi kebe ayrı terk etmek ne kadar az ve rahat ve hafiftir. Neticesi ve meyvesi ve faidesi ne kadar çok mühim ve büyük olduğunu aklın varsa bozulmamış ise anlarsın. Ve fısk ve sefahete seni teşvik eden şeytana ve o adama dersin. Eğer ölümü öldürüp zevali dünyadan izare etmek ve aczi ve fakrı beşerden kaldırıp kabir kapısını kapamak çaresi varsa söyle dinleyelim. Yoksa sus. Kainat Mescidi Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim. O nur ile nurlanalım. Hidayetiyle amel edelim. Ve onu virdi zeban edelim. Evet söz odur ve ona derler. Hak olup, haktan gelip, hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden O'dur.